Burada Elnaz'a meydan okuyorum.
Tarafı Yunanistan'da şöyle dönüşsün diye on iki Eylül'de darbe olup yönetim değişti.
Like patlamasıyla ve o şey e, abone e, patlaması yapalım arkadaşlar.
Bu sefer darbe olmadı. Hala demokrasi gözüküyor.
Buradan Elnaz'a meydan okuyorum. Her videoya like atmayı arkadaşlar.
Babam niye benim bu kadar ediyor?
Onu dövme dövme ederim arkadaşlar. Tüm tüm kanalımız, tüm alemiz, tüm yorumlar, tüm like'lar patlasın arkadaşlar. Arkadaşlar burada Elnas'a e, yeni video gelecek. E, Roblox'tan e, Roblox videosu geldi.
Gazeteden tavsiye ettiler. Ben de merak ettim. Beğenmedin mi?
Elnas'a öyle bir, bir şey yapacağım ki inanılmaz e, şok şoka girecek arkadaşlar.
Yo. Seninle her yer Ama çok senin tarzın bir yer değil.
Şey benim de e, T V'men şeylerim var. E, şifrelerim var.
Gitmeden uğrar diye düşündüm.
Ona girdiğinden nane yersin. Elif Naz bundan istersen.
Bahsettim ya şarkıcı kızdan.
Ha ha ha. Sen de bak gemi unutma bak ha. Gemi unutursan
Bu burjuvanın içindeki sanat sevgisini.
bilmiyorum. Orası ne bilmiyorum arkadaşlar.
Yemeği?
Hadi bay bay, video gel gelmeyecek.
Senin niye keyfin yok?
Ama cumartesi günü gelecek arkadaşlar.
Öyle mi?
Şey e, adı neydi?
Haberim yok. Nasıl olmuş?
E, cumartesi günü yirmi iki olsun. Videolarımız yüz olsun. Yorumlarımız bin. Like'larımız bin beş yüz tane olsun arkadaşlar. Bakacağım ben ona. Siz de yorum, yorum, abone, like patlamasını yapın arkadaşlar. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkese herkese büyük ödüller gelecek arkadaşlar. Ee, yolda şimdi gel gelmeyecek ama yıllar sonra gelir arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Hadi bay bay, sizleri çok öpüyorum.